Şu anki önünüzdeki engeliniz geçmiş zamanda işlemiş olduğunuz günahlarınız ve boşa harcadığınız zamandan dolayı. Sen beni beslemek insanın çok hoşuna gider. Hiçbir şey olmuyor diyorsunuz. Doğru. Her günah işlediğinizde aklınızdan bir parça alınıyor. Gözünüzün önüne bir perde, kalbinize üzerine bir perde, karanlığın içinde münafıkları siz beslediğiniz için bunlar da kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizden oyun oynuyorlardı. Yani şu anki önünüzdeki engeliniz geçmiş zamanda işlemiş olduğunuz günahlarınız. Geriye dönük bütün günahlarınızı görür, tövbe edersiniz, belinizi bağlar, tövbe edersiniz. Cenab-ı Allah hayırdan yana bir kapı açar veya neyi kurtarabildiyseniz, yoksa önünüzdeki engeliniz nefsi emmare denen bir canavar. Bütün alimlerin, şeyhlerin tarih boyunca korktuğu ve tuttunuz son yeri de dağıttınız. Cenab-ı Allah'ın rahmeti de kesildi. Yani bir nevi şu an kendinizi, sevdiklerinizi kurban olarak veriyorsunuz. Bir nevi kurbansınız yani şu an. Ve hayatta gücünüz yetmez nefsi emmareye. Ancak Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bağlanıyor. Normalde hakikatte zaman kavramı yok. Olsaydı geriye dönüp bir dakikayı geri getirirdiniz. Ne yaptınız? Çalmayı, çırpmayı, insanlara zulüm yapmayı, haksızlık yapmayı, her türlü yalanı, dolanı kar bildiniz. Doğru mu? Burada çok garip bir havası var. Kar yağdı dağlardan. Her taraf buza kesti birdenbire. <laughs> Gündüz demin güneşti. Ben hoca falan değilim, yanlış anlamayın. Hakikatte zaman kavramı diye bir şey yok. Olmayan nasıl Cenab-ı Allah veriyor diyeceksiniz. Olmayan yoksa biz niye şu an konuşuyoruz, görüşüyoruz, yiyoruz, içiyoruz? Kimimiz günah, kimimiz sevap işliyoruz. Hakikaten diyeceksiniz, olmayan bir şey niye var? Ha? O olmayan şey niye var? Zaman kavramı Cenab-ı Allah'ın insanoğluna vermiş olduğu en büyük lütfu ihsanı. Bu fani dünyaya geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Herkes diyor ki ne? Bu dünya bir han diyor. Evet doğrudur han. Herkes bir şeyler yapıyor. Bu peygamberlerin mirası. Bu peygamberlerin mirası. Nasıl oluyor ben anlamıyorum da. Hı.
Bakın bu peygamberlerin mirası. Şey bu. Bunlar zaman kavramından en güzel istifade eden veliler, salihler, sıddıklar. Bunların nazarında yok yok. Allah rızası için bir şeyler yaparlar. Allah rızası için bir şeyler yapınca şeriat. Şu. Hakikat, marifetle bir şeyler yaparlar. İnsanlık adına rahmet gelir, rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Bunlar ise zaman kavramını yok ederler. Yerler, içerler, sen beni beslerler, nefislerinin hoşuna ne giderse onu yaparlar, zaman kavramını bitirirler. Bunlar Allah rızası için bir şeyler yaptığı müddetçe kıyamet kopmuyor. Bunlar da dağıttığı, geçmişteki dağıttığı ateş kabre girince kabrine doluyor ve eşek gibi ağırmaya başlıyor. Düşünsenize, bunların hiçbirinin akıl sağlığı yok. Yine Cumhurbaşkanımıza örnek verelim. Niye? Çünkü hepimize örnek olduğu için. Cenazesine katıldım. Bunu birkaç defa söyledim. Katıldım. Dedim ki ne ya, rahmetli malı, mülkü, makamı, mevkiyi çok severdi. Kendisini sevsinler diye trilyonluk servetler harcardı. Beni sevin, beni sevin. Ben bu. Ya rahmetlinin kefenine bir çift çorap katın desem, manyak mısınız dersiniz. Bakın siz delisiniz. Akıllı olanı deli görüyorsunuz. Kefene çorap katılır mı? E ya tamam, bir çift çorap kefene katamıyor da. O kadar çaldı, o kadar çırptı, o kadar öksüz, o kadar insanı mazlum. Şimdi dünyayı birbirine katacaklar. Dünyayı götüremeyeceği bir çift çorap için bu kadar meballe gidip eşek gibi kabirden <laughs> ağırmaya değer mi? Yok. O zaman deli olan sizsiniz. Akıllı olan insanlar nefsinden fedakarlık yapıp insanlık adına bir şeyler yapar. Şimdi ne bir şey yapıyor ne yaptırıyorsun. Nereye gidersek bütün cemaatler, tarikatlar şu sistemi durdurmaya niyet ettiğimizde sizi üstümüze gönderiyorlar. Halbuki siz kendi hükmünüzü kendi elinizle veriyorsunuz. Ne? Yahu kardeşim, sizde her türlü fırlamalık var. Yalan var, dolan var, sapıklık var. Yarın pisliğiniz ortaya çıkacak, fışkıracak. Bu daha çok büyüyecek bu. Önünüzde birdenbire dağ haline gelip lap diye yutmaya başlayacak. Çoğu insanlar aklını, şuurunu yitirmeye başlayacak. Kontrol dışı bir şekilde insanlar birbirlerini katletmeye başlayacak. <laughs> Öbür taraftan zaman kavramı bitenler şu bu bahane patır patır sokaklarda dökülüp ölmeye başlayacak. Her tarafı ölüm kokusu sarmaya başlayacak. Bu yeryüzünü kirlettiği için kıtlık başlayacak. Çünkü rahmet meleklerinin gelişine vesile olan yerleri darmadağın ettiniz. Kendi hükmünüzü verdiniz. Bütün insanlığın hükmünü verdiniz. Sevdiklerinizin hükmünü verdiniz. Hala hala senaryolar oynuyorsunuz. Bakın Allah rızası için küçücük bir yerde biraz malzeme biriktirmişim. Savcılık geride seyredir. O zaman bu onlardan.
Bunu ortadan kaldırsınlar da gelir ve randımız kesilmesin diye. Devletin üst düzeyindekiler de şucular bucular bu adamın icabına baksın, tepeden bir bindirme yapalım. Buranın savcılığı bir gecede 43 bin ve 20 bin de kayıp 63 bin kişinin diri diri toprağa gömülüşüne imza atmış. 10. dosya. Doğuya götürdüğümde şehitlerimizin ahından dolayı fay hatları yük yüklenmiş Kırla'ya. Şimdi dünya yük yükleniyor. Bir müddet sonra fazla uzun sürmez. Yüksek bir basınç görmeye başlayacak. Şu an önce ben görüyorum. Kafamda bir basınç geliyor. Öyle bir basınç hani normalde sıkarsın ya, kafamdan pıtır pıtır kan fışkırıyor. Bilmiyorum telefon gösterir mi? Arkadaş bugün saçım tıraş ettim. Gördü. Abi de senin kafanda kan geliyor dedi. He dedim. Yarın hepinizin kafası. Benim kafam kanıyor. Allah rızası için dayanıyorum. Siz nasıl dayanacaksınız? Patır patır virüs şeyler başlayacak. Doğuda fay hatları kırılmış, radyasyon yayılıyor. Lan oğlum siz manyak mısınız? Sizde hiç mi vicdan yok? Hiç mi merhamet yok? Hiç mi vicdan merhametten zerre miktar yok? Savcılık, askeri hepsi bilecek. Geride sinsi sinsi seyredecek. Doğan çocuklar öksüz yetim, kör, topal, sakat, zeka özürlü doğacak. Ve bir müddet sonra bunlar katliam ya. Vallahi bunlar katliam ya. Dünyanın en büyük terör örgütü bunu yapamaz ya. O hastalık bu sefer bu taraflara yayılacak. Oraya gidiyorum Allah rızası için. Ondan önce, depremden önce Saniye bacı, Saniye bacı, Mustafa abi nerede, doğru söylüyormuş. Buralar mahşer yerine döndü. Önceden gittim ya. Neyin varsa gelsin verelim. Yok o kimseden bir şey istemez. Zarar vermeyin yeter. Daha sonra gittim 3 kuruş için beni öldürecekti Erdin'de. Neden? Darbeciler dediler bu adamı halk tanırsa sırt sırta verirler. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu sistemi durdurur. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle doğuyu, doğuyla birlikte batıyı kurtarırlar. Bunu bilende ne din, ne iman, ne vicdan, ne merhamet var. Cenab-ı Allah bu zalimlerin yüzüne hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak. Zalim oğlu zalimler. Müslüman desem Müslüman değilsiniz. Peygamber Efendimiz bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmeti. Siz onların hayatını bitirin. Kendinize ve sevdiklerinize hayat verin ha. Bu günler en güzel günleriniz.